Selamlar. Bugün cümlenin ögelerini işleyeceğiz birlikte. Hadi arkana yaslan, kulaklığını da tak, rahatla, eline de çayını al, başlıyoruz. Evet, şimdi cümlenin ögeleri ikiye ayrılıyor. Temel ögeler ve yardımcı ögeler. Temel ögeler yüklem ve özneden oluşur. Yardımcı ögeler belirtili nesne, belirtisiz nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci. Part 1'de bugün göreceğimiz temel ögeler, yani yüklem ve özne. Temel öge dediği zaman senin aklına gelmesi gereken yüklem ve özne. Yıldız attım yüklemin yanına çünkü yüklem olmadan cümle olmaz. Bu bizim kilit noktamız olacak. Burası bizim anahtarımız olacak. Bu yüzden çok önemli yüklem. Geldik hap bilgilere. Hap bilgi 1. Önce yüklem bulunur ve daha sonra bütün sorular yükleme sorulur. Hap bilgi 2. Yüklemden sonra özne bulunur. Temel ögeler bittikten sonra yardımcı ögeler bulunur. Hap bilgi 3. Ögeler tek sözcükten de oluşabilir, söz öbeğinden de oluşabilir veya kelime grubu da diyebilir söz öbeğine. Ve hap bilgi 4. Söz öbekleri parçalanamaz. Nedir bu söz öbekleri? Tamlamalar olabilir, fiilimsi grupları olabilir, deyimler olabilir, birleşik sözcükler olabilir. Hepsine tek tek bakacağız. Şimdi geldik sorulara. Özne için kim ve ne sorusu, belirtili nesne için kimi neyi, belirtisiz nesne için de ne. Neden buraya yön yazdım? Çünkü bu sıralamaya göre gideceksin. Muhteşem bir <laughs> resim yeteneğimle beraber. Her sayfada yön yazacağım. Unutma, eğer yöne göre gitmezsen yönünü kaybedersin. Bu ne demek? Önce yüklemi bulacaksın. Daha sonra ne olursa olsun bak sakın bunu atlama. Önce ö var burada kocaman. Yüklemden hemen sonra özneyi bulacaksın. İşin bittikten sonra nesne ve diğerlerini bulabilirsin. Önce temeller. Yönünü kaybetme. Bunun da sebebi şu. Öznede de nesnede de ortak olan bir soru var. Ben nereden bileceğim ne sorusunu sorduğumda özne mi belirtili nesne mi? Bunu ayırt etmen için önce işini bununla bitireceksin. Ondan sonra nesneyi bulabilirsin eğer varsa. Peki dolaylı tümlecin soruları için ne yapacağız? Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden. Altını çizdiğim eklere iyi bak. Zamanla zaten oturacak ve ezberleyeceksin. Son olarak zarf tümleci için soracağımız sorular. Neden, niye, nasıl, kimle, ne zaman, ne kadar, niçin, neyle. Şimdi bu niçin, kimle, kim ile, neyle, ne ile aslında edat tümleci. Fakat LGS öğrencilerim için bu edat tümleci olarak gelmeyecek karşınıza, zarf tümleci olarak gelecek. TYT öğrencilerim için de kimle ve neyle gördüğünüzde edat tümleci diyebilirsiniz. Eğer şıklarda varsa, yoksa zarf tümleci olarak da kabul edebilirsiniz. Dikkat edin, neden, niye, nasıl, niçin hep neden anlamında çıkıyor sorular. Bu yüzden dolaylı tümleçteki neye sorusuyla karıştırmayın. Lütfen anlamlarına çok dikkat edin. Bakın hepsinin Aynı anlamı var aslında. Neden? Niye? Niçin? Neye farklı? Niye farklı? Buna lütfen dikkat edin. Gelelim yükleme. Yüklem cümlenin anlamının tamamlandığı, bitirildiği yer. Yani cümlenin anlamını yükleniyor. Dikkat edin, orada tamamlanıyor. Kızını hecelemeyi öğretti. Öğretti. Orada bitiyor cümle. Cümle öğretti kelimesiyle tamamlanıyor, bütünleşiyor. O yüzden öğretti yüklem ve öğretmek fiil olduğu için yanına not aldım. Bütün örneklerde bu şekilde not almayacağız. Dün dersim yoktu. Yoktu yüklem ve isim. Yani yüklemler isim de olabilir. Kalem çantanın içindeydi. Çantanın içi isim tamlaması. Birazdan bir zaman yolculuğuna çıkıp tek tek hatırlatma yapacağız bunları. Köpekler sadık hayvanlardır. Yüklem sadık hayvanlardır. Çünkü sıfat tamlaması ayrılmaz. Görevi kutuyu taşımaktı. Taşımaktı yüklem. Yani yüklem fiilimsi de olabilir. Geleni fark etmedi. Fark etmek birleşik bir fiil. Bu da ayrılmaz. Yüklem fark etmedi. Bu davranışıyla gözden düştü. Gözden düşmek deyim. Bu da öbekleşmiştir. Bu da parçalanamaz. Gelen tek kişi benim. Benim zamir, yani yüklem bir zamir de olabilir. Fikrim sizinki gibidir. Edat grubu da olabilir. Yanakları al aldı, ikileme de olabilir. Hadi bir zaman yolculuğu yapalım ve isim tamlaması neydi, sıfat tamlaması neydi onları hatırlayalım. Şimdi isim tamlaması tamlayan ve tamlanan iki unsuru olan, her ikisi de isim olan ve şu yazdığım eklerden ya ikisini beraber alan ya da sadece tamlanan ekini alan bir grup. Bakalım, hatırlayacaksınız, kapı ve kol. Bunları nasıl isim tamlaması haline getireceğim? Ya ın, in, un, ün. Şurada kaynaştırmayla beraber nın, nin, nun, nün de olabilir. Tamlayan eki getireceğim. Bir de tamlanan eki getireceğim ve kapının kolu diyerek veya kapı kolu diyerek isim tamlaması haline getireceğim. Çam ağacı, hatırlarsanız kapının kolu, her ikisi de ek alırsa belirtili isim tamlaması derdik. Çam ağacı da belirtisiz çünkü sadece tamlanan ek alıyor. Kafanızı karıştırmayın, sadece bilin diye, hatırlayın diye kısa bir zaman yolculuğu yaptık. Hadi bir de sıfat tamlamasını hatırlayalım. Sıfat tamlaması mutlaka bir sıfat bir de isim olacak. Yani dikkat ederseniz isim tamlamasında ikisi de isimdi. Aradaki fark bu. Bunu aklınızda tutsanız zaten yeterli ve her ikisinin de öbek olduğu için parçalanmaması gerektiğini bilin, yeterli. Neydi sıfat tamlaması?
Güzel kadın. Nasıl kadın? İsmi niteleyen veya ismi belirten kelimelerden bahsediyoruz. Nasıl kadın? Güzel kadın. Nasıl kalem? Kırmızı kalem. Nasıl çocuk? Şanslı çocuk. Birkaç kalem. Yaralanan yolcu. Böyle böyle devam edebiliriz. Hadi bir zaman yolculuğuna daha çıkalım. Az önce yüklemlerin birleşik fiil de olabileceğini söyledik. Peki neydi bu birleşik fiiller? Hemen onlara bakalım. Şimdi etmek, olmak, kılmak, eylemek. Yani bunlar bizim yardımcı fiillerimiz. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiilleri gösterdim burada. Söz etmek olabilir, kabul eylemek olabilir, yetkili kılmak olabilir, yardımcı olmak, mutlu olmak olabilir. Eğer etmek, olmak, kılmak, eylemek yardımcı fiillerinden biriyle oluşmuşsa bu bir birleşik fiildir. Bunu parçalayamazsın. Aynı şekilde söz almak, dile gelmek, burnundan kıl aldırmamak, varsaymak, başvurmak, vazgeçmek, bunlar da anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Gidivermek, yapıvermek, süre gelmek, baka kalmak, gide durmak, yani e bilmek, i vermek, e gel, e kal, e dur, e yaz, bunlar da kurallı birleşik fiiller. Bu kadar ayrıntı sormayacak ama birazdan soru kalıplarına bakacağız. Birleşik fiil dediği zaman veya şıklar arasında birleşik fiildir gibi bir ifadeyi gördüğünde şaşırmaman adına kısa bir hatırlatmaydı bu. Gelelim özneye. Özne yüklemde belirtilen işi yapan kişi veya şey demek. Hangi soruları soruyorduk? Kim veya ne sorularını soruyorduk. Şimdi bir gerçek öznemiz var, bir de sözde öznemiz var. Gerçek açık halde de yazılabilir, gizli de olabilir. Yani annem yarın geliyor. Şimdi ne olursa olsun önce yüklemi bulmak zorundayım. Ardından özneye geçeceğim. Önce yüklem, sonra özne. Bu sıralamayı lütfen bozma, yönünü kaybedersin. Önce yüklemi bulalım. Nerede tamamlanıyor cümle? Bir ona bakalım beraber. Annem yarın geliyor. Burada tamamlanıyor. Cümle burada bitiyor. Geliyor, yüklem. Şimdi soruyorum. Bütün sorular yükleme. Havaya soru soramazsın. Geliyor. Kim? Böyle değil. Gelen kim? Geliyor. Kim geliyor? Mutlaka bulduğun yükleme soru sor. Gelen kim? Annem. Annem özne. Yani bu gelme işini yapan annem ve açıkça yazdığım için zaten açık özne. Yarın geliyor. Yine geliyor yüklem. Bir daha soruyorum. Gelen kim? O. Yazmamışım açıkça ama gizli özne diyeceğim buraya. Bir de sözlü özne var. Yazılılar okundu. Okundu yüklem.
Okunan kim? Bakın cevap alamıyorum. Ama okunan ne diye sorarsam cevap alabilirim. Okunan ne? Yazılılar özde, özne. Neden sözde özne? Çünkü okuyan kişi belli değil. Biraz daha ilerlediğimizde sözlü özneyi daha ayrıntılı şekilde anlatacağım. Sizin şurada yapmanız gereken önce yüklemi bulmak, akabinde özneyi ve daha sonra nesne ve diğer yardımcı ögeleri bulabilirsiniz. Hadi biraz öznenin örneklerine bakalım. Yazar farklı kültürleri tanıtıyor. Sen bıkana kadar ve sen öğrenene kadar ben yön yazmaya devam edeceğim. Önce yüklem, daha sonra özne. Unutma, bunun da bunun da ortak sorusu ne? İkisini birbirine daha sonra karıştırmaman için önce yüklem ve daha sonra özne. Yazar farklı kültürleri tanıtıyor. Önce yüklem, tanıtıyor yüklem. Şimdi kim veya ne sorusunu soracağım uygun olanı. Tanıtan kim? Yazar, özne. Esra Hanım'ın tatil süresi 4 gündür. Bak burada bir öbek var. Parçalayamazsın 4 gün. Burası bir tamlama. Burası bir sıfat tamlaması. İsmi, çünkü gün isim, ismi şekil yönünden, sayı yönünden, değil mi? Soru yönünden belirtebilir. Burayı parçalayamazsın. 4 gündür yüklem. 4 gün olan ne? Dikkat edin. Kim sorusuna cevap vermeyebilir. Önce isterseniz kim deneyin ama daha sonra ne sorusunu sorun. 4 gündür. 4 gün olan ne? Ne 4 gündür? 4 gündür bahsettiği şey ne? Mantığını anla, ezbere iş yapma. Esra Hanım'ın tatil süresinin 4 gün olduğunu söylüyorum. O zaman 4 gün olan ne sorusuna Esra Hanım'ın tatil süresi diye cevap verebilirim. Bak, 4 gündür. 4 gün olan ne? Tatil süresi de diyebilirim. Ama Esra Hanım'ın tatil süresinden bahsediyorum. Burayı parçalayamazsın. Bu bir. İkincisi, bir diğer sebebi söyleyeyim. Burası da bir isim tamlaması. Hatırla, tamlayan, tamlanan, kapının kolu. Esra Hanım'ın süresi, bak, hanımın tatil süresi, parçalayamazsın burayı. Burası bir bütün, burası bir tamlama. Yani az evvel söylediklerimiz sadece yüklem için geçerli değil. Her ögede parçalanamaz eğer öbekse. Her öge için geçerli eğer grupsa, yani öbekse. Dolayısıyla Esra Hanım'ın tatil süresi. 4 gün olan Esra Hanım'ın tatil süresi. Unutma. Gezmeyi seviyoruz. Seviyoruz yüklem. Kim? Seven kim? Biz seviyoruz. Gizli özne. Tarihi yerler anlatıldı. Anlatıldı yüklem. Anlatılan ne? Ne anlatıldı? Tarihi yerler. Anlatılan ne? Tarihi yerler. Yani kime cevap vermeyebilir ama neye cevap verdi? Tarihi yerler özne. Müzik dinlemek güzeldir. Güzeldir yüklem. Güzel olan ne?
Müzik dinlemek. Bu da özne. Son olarak biraz soru kalıplarına bakalım ve part 1'in sonuna gelelim yavaş yavaş. Aşağıdaki cümlelerin hangisi temel ögelerden oluşmuştur? Hemen hatırlıyorum. Neydi temel öge? Temel ögeler yüklem ve özneydi. O zaman hatırlamam gerekir. Yani bana yüklem ve özneyi soruyor. Aşağıdaki cümlelerin bir tanesinde sadece yüklem ve özneden oluşan bir cümle var. Örnek verdim. Birçok insana iyi gelen bu yöntemi denemek mantıklı olur. Önce yüklemi buluyorum. Etmek, olmak, kılmak, eylemek yardımcı eylemdir ve birleşik fiile girer. Dolayısıyla mantıklı olmak ayrılmaz. O yüzden mantıklı olur yüklem. Peki iyi dinle. Mantıklı olan ne? Bu cümleyi parçalamana gerek yok. Zaten eğer anlamından yola çıkarsan hiç ezber yapmana gerek yok. Mantıklı olanın ne olduğu açıkça yazıyor. Buna gizli özne demene gerek yok veya bu yöntemi denemek gibi parçalamana gerek yok. Dikkat et. Ben mantıklı olanın ne olduğunu bulmam için sadece cümleye iyi bakmam ve anlamını anlamam lazım iyice. Birçok insana iyi gelen bu yöntemi denemek mantıklı olur. Nedir mantıklı olan? Birçok insana iyi gelen bu yöntemi denemek özne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne sıfat tamlamasından oluşmuştur veya özne isim tamlamasından oluşmuştur, fiilimsi grubundan oluşmuştur veya özne demez de yüklem sıfat tamlamasından oluşmuştur diyebilir. Yüklem isim tamlamasından oluşmuştur diyebilir. Yüklem ek fiildir de diyebilir. Hadi birer örnek verip bitirelim. Geldik son örneklere. Yaralanan yolcular götürüldü. Götürüldü yüklem. Götürülen kim? Yaralanan yolcular. Yaralanan yolcu. An sıfat fiili ki yani buna sıfat fiil grubu olduğu için bu bir sıfat tamlaması da yaratır aynı zamanda. Fiilimsi grubu da diyebilirsin. Bu yüzden öbek halinde olduğu için parçalanmaz. Bunun öznesi yaralanan yolcu. Kalemin kapağı düştü. Düşen ne? Düştü yüklem. Düşen ne? Kalemin kapağı, kapının kolu, ceketin düğmesi veya kalem kapağı fark etmez. Tamlayan ve tamlanandan oluşmuş. Bakın burada bir isim tamlaması var ve isim tamlamaları da parçalanmaz. Hangi ögede olursa olsun parçalanmaz. Bu bir öbektir. Son olarak şu soruyu yazdım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil alarak yüklem olmuş bir kelime vardır? Şu ne demek biliyor musunuz? Ek fiil alarak yüklem olmuş şu. Bir isme idi, imiş, ise hatırlarsanız bunlar ek fiillerdi. Bunlardan birini getirdiğimde bunu yüklem yapıyorum. Sana aslında bunu soruyor. Yani sana kısaca demek istiyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisi aslında yüklemi isim, Dikkat et. Yüklem isim olduğunda bir ek fiil alıyor. Zaten böylelikle yüklem oluyor. Bak, sınıf arkadaşım çalışkandır. Çalışkan, çalışkanmış, çalışkandı. Çalışkan isim, dır ya da mış ya da dı ekini getirdim. Şu dır yazmak zorunda değil, yani cümle şöyle de bitebilirdi. Sınıf arkadaşım çalışkan. Bu şu demek, her zaman çalışkan. Sadece dır için geçerli, geniş zaman için geçerli, yazmak zorunda değil. Gizli de olabilir. Sen yine buna ek fiil alarak yüklem olmuş demek zorundasın. Unutma bunları. Bugünlük bu kadardı. Zamanla oturacak. Eğer temel ögeleri yani yüklemi ve özneyi gerçekten iyi anlarsanız yardımcı ögelerde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. İyice tekrar edin. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. İstediğiniz herhangi bir konu olursa da yorumlarda bekliyorum. Hoşçakalın.